Selamlar. Bu videomda Minecraft'ın eski hali olan oyunu araştırdım. Ayrıca bu video için çok uğraştım. Biliyorsunuz içeriği düşünmek epey zaman alır. İşte benim de zamanımı aldı. Ama buna değdi ve video başlıyor. Ama önce abone ol. Evet, şimdiki Minecraft ama eskiden adı Cave Game, yani Türkçesi mağara oyunu. Anlamsız bir isim. Eminim şöyle diyorsunuz. E hiç fark yok, sadece isim değişmiş. O kadar. Hayır, oyunun grafiği ve bir sürü şey değişti. Mesela bu eski Minecraft ve bu da yeni Minecraft. Aradaki fark ise grafik, modlar, arkadaşlarla oynama ve oyunun amacı ise mağaraların nasıl oluşturulabileceğini görselleştirmek için yapılmıştı. Hiçbir oyun modu seçeneği yoktu. Bir oyuncu düz bir dünyaya yerleştirildi ve keşfetmekte özgürdü. Oyun Markus tarafından on üç Mayıs iki bin dokuzda yapılmıştır. O zamanlar Cave Game'de eğlenceli bir şey varsa o da sadece bir tane ev yapabiliyoruz. Ondan başka yapacak bir şey yok. Ha bir de di-, oyunda iki blok var. Biri Arnavut kaldırımı, diğeri ise çimen. Çok az yani, oyunda yapılacak bir şey bile olmaz. Arnavut kaldırımı ile en fazla bir kale yapılabilir yani arkadaş. Aa, şimdi ise sekiz yüz otuz blok var. Yani oho, her şey yapılabilir. Bloklarda bir de oyunda elmas kazıyoruz. Arkadaşlarla oynuyoruz. Aklımıza gelenleri yapıyoruz. Ve en çok satılan oyun desek Minecraft çıkıyor. Çünkü üç yüz milyon doları sattı. Yani bence mantıklı çünkü efsane bir oyun. Gerçi en sevdiğim oyun Minecraft. Yeni oyunda yine de eski oyunda çok büyük bir alanda bile değiliz. Bir bölge var, orada yaşıyoruz. Yapılacak bir şey yok. Ev yapıyoruz, sonra yeri kazıyoruz ve oyundan çıkıyorsun. Ama sonra iki bin on yılında zaten oyun güzelleşti. Yani şimdiki oynadığımız oyuna dönüştü. Ve eminim ki siz de bu videoyu sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.